Polikistik over sendromu kadınlarda gördüğümüz en sık hormonal hastalıktır. 3 tane tanı kriterinden bahsetmekteyiz. Bunlardan bir tanesi adet seyrekliği veya yumurtlama olmaması. İkincisi kıllanma, tüylenme şikayeti, özellikle orta hatta, sakal, bıyık, göğüs ortası, göbek etrafı gibi yerler. Üçüncüsü ise ultrasonuna baktığımız zaman çok sayıda küçük küçük yumurtaları görülmesidir. Bu üç tanı kriterin iki tanesinin varlığı bizim için polikistik over sendromudur. Polikistik over sendromunun kesin tanısını bilmemekteyiz. Birçok suçlanan faktör var. Çevresel kirleticiler, beslenme alışkanlıkları, anne karnında erkek hormonuna fazla miktarda maruz kalmak gibi. Ancak net olarak neden kaynaklandığını bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz. Hastalar kilo aldıkları zaman şikayetleri şiddetlenmektedir. Örneğin kıllanma, tüylenmeleri eğer yok ise bu ortaya çıkmakta. Varsa daha şiddetli hale gelmekte veya adet düzensizlikleri yoksa bu daha belirgin hale gelmekte ve daha çok tedaviyle daha zor kontrol edilebilir hale gelmektedir. Dolayısıyla tedavisi net olarak mümkün değildir. Ancak semptomlardan korunmak bir takım yaklaşımlarla mümkün olabilir.